Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, deneme çözümümüze başlayalım. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde yargı adı verilen Yüksek Mahkemenin başkanı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ayuku, Katun, Yargıcı, Kaan, Bitikçi'yi vermiş. Arkadaşlar sakın burada e, Yüksek Mahkemenin başkanına yargıcı demeyiniz. Yüksek Mahkemenin başkanı kimdir? Kaan'dır. Yargıcı burada e, arkadaşlar Kaan adına yargılamalar yapar sadece. Yüksek Mahkemenin başkanı Kaan'dır. Ayuku neydi? Ayuku hükümet başkanıydı. E, Katun neydi? Kaan'ın eşiydi. Yargıcı daha önce bahsettik. Kaan adına yargılamalar yapan kişidir. Bitikçi kimdi? Bu da yazışma işlerinden sorumludur. Burada cevabımız D şıkkı olmuş oldu. İkinci sorumuza geldik. bin doksan altı yılında başlayan Haç seferlerine zemin hazırlayan Türk İslam hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tuğrul Bey, Sultan Alparslan, birinci Kılıç Arslan, Sultan Sencer, birinci Alaaddin Keykubat'ı vermiş. Arkadaşlar birinci Haçlı seferine zemin hazırlayan Türk İslam hükümdarı kimdir? Sultan Alparslan'dır. Sultan Alparslan yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir tarihinde Bizans'ı biliyorsunuz ki Malazgirt e, Meydan Muharebesi'nde yenmesi sonucu Katolik ve Ortodokslar e, birleşip Haçlı Birliği'ni kurmalarına ortam hazırlayacaktır. Burada cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Birinci Haçlı Seferi'ne karşı savaşan ilk Türk e, lider kimdir arkadaşlar? O da birinci Kılıç Arslan'dır. Bunu unutmayın. Birinci Haç Seferi'nde savaşan ilk kişi de birinci Kılıç Arslan olduğunu unutmayın. üçe geldik. Türk İslam devletlerindeki müelliflere ait aşağıdaki eserlerden hangisi Uygur Türkçesiyle yazılmıştır? Kutadgu Bilig, Divanı Kebir, Şehname, Siyasetname, Mesnevi vermiş. Arkadaşlar Karahanlar döneminde Yusuf Has Hacip tarafından on birinci yüzyılda yazılan Kutadgu Bilig anlamı neydi? Mutluluk veren bilgi anlamına gelmekteydi. Uygur alfabesi ile kaleme alınmış ilk Türk İslam eseridir. Sakın bunu unutmayın. Kutadgu Bilig. Burada cevabımız A şıkkı oldu. Divanı Kebir kime aitti? Mevlana'ya aitti. Arkadaşlar Mesnevi yine Mevlana'ya ait. Ee, Şehname Firdevsi'ye ait. Siyasetname de Nizam-ı Mülk'e aittir. E, Farsça yazılmıştır. Siyasetname adlı eser. Dörde geldik. Osmanlı Devleti kuruluş döneminde aşağıdakilerden hangisiyle mücadele etmemiştir diyor. Karamanoğulları, İlhanlı Devleti, Karesioğulları, Doğu Roma İmparatorluğu, Bizans tekfurlarını vermiş. Arkadaşlar Osmanlı Devleti beylikten devlete geçiş sürecinde yani kuruluş döneminde Bizans yani Doğu Roma İmparatorluğu'yla ne yapmıştır?
e, savaşmıştır. Ve Bizans tekfurları dediğimiz tekfur ne, ne anlama geliyordu? Vali arkadaşlar. Bizans valileriyle mücadele ediyor. Yine bu dönemde Osmanlı Devleti Balıkesir, Çanakkale e, yöresine hakim olan Karesioğulları ve Konya, Karaman yöresine hakim olan Karamanoğulları ile mücadele etmiştir. Ancak e, İran'da kurulan İlhanlı Devleti ile Osmanlı Devleti'nin bir savaşı, mücadelesi yoktur. O yüzden cevabımız B şıkkı olmuş oldu. İlhan Devleti daha çok Anadolu Selçuklu Devleti ile ne yapmıştır? Savaşmıştır. Köse Dağı Savaşı'nı hatırlayınız. beşe geldik. Osmanlı Devleti'nde tımar sistemi içerisinde dirlik sahiplerinin yetiştirmek zorunda olduğu atlı askerlere verilen isim aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu atlı askere biz ne diyorduk arkadaşlar? Cebelü adını veriyorduk. E, bunu sakın unutmayın arkadaşlar. E, lağımcı neydi? Lağımcı yol açan, tünel kazan ve fitil döşeyip kaleleri yıkan birimdi Osmanlı'da arkadaşlar. Akıncılar ise e, taşra ordusundan olup e, sınırlarda yaşayan ve düşmana ilk saldırıyı gerçekleşen öncü birliklerdi. E, cebeciler silah yapım ve onarımından sorumluydular. Ulufe'de arkadaşlar savaşlarda Ulufeciler e, savaşlarda saltanat sancağının korunmasını e, görevini üstlenen e, kesimdi. Altı bölük halkı içerisinde yer alıyordu biliyorsunuz sağ ve sol ulufeciler. Burada cevabımız A şıkkı olmuş oldu. altıya geldik. Osmanlı Devleti'nde bölgelerin hangilerinde tersane kurulduğu söylenebilir? Rusçuk, Gelibolu, Biricik'i vermiş. Osmanlı Devleti'nin e, önemli tersaneler arasında arkadaşlar Karamürsel var. Gelibolu arkadaşlar, Haliç, e, Sinop, Rusçuk, Biricik, bunların hepsi yer almaktadır. Burada cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Gelibolu Tersanesi biliyorsunuz ki düzenli ilk büyük Osmanlı tersanesidir. yediye geldik. Kanuni Sultan Süleyman döneminin sonlarına doğru Mimar Hayrettin tarafından yapılan mimari eser hangisidir demiş ee, arkadaşlar. E, bu eserimiz nedir? Mimar Sinan'ın öğrencilerinden olan Mimar Hayrettin'in yaptığı bu eser Mostar Köprüsü'dür. Arkadaşlar burada cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza gelelim. Hangisi bu bilgiyi doğrulayan anlaşmalardan biri değildir? Osmanlı Devleti on yedi ve on sekizinci yüzyıllarda askeri başarısızlıklar sonucunda Avrupalı devletler ile çeşitli anlaşmalar imzalamıştır. Bu anlaşmalar aynı zamanda siyasi istikrarsızlığın giderek artmasına neden olmuştur, diyor. Küçük Kaynarca, İstanbul, Pasarofça, Prut, Karlofça Anlaşması. Burada bakıldığı zaman arkadaşlar Küçük Kaynarca, İstanbul, Pasarofça, Karlofça e, verilen bu bilgiyi doğrudan e, doğrulayan anlaşmalardandır. Ancak Prut Anlaşması Osmanlı Devleti'nde siyasi istikrarsızlığın artmasına neden olan bir e, durum değildir. Prut Anlaşması bin yedi yüz on bir tarihinde Osmanlı Devleti'nin Çarlık Rusya karşısında askeri üstünlüğü sonucunda imzalamış olduğu bir anlaşmadır. O yüzden cevabımız burada ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Karlofça Anlaşması'nı biliyorsunuz ki bin altı yüz seksen üç bin altı yüz doksan dokuz yılları arasındaki Kutsal İttifak e, Savaşları sonucunda imzalanmış bir anlaşmadır. Ve e, Osmanlı Devleti'nin e, batıdaki ilk büyük toprak kaybıdır Karlofça ile birlikte. Daha sonrasında bin yedi yüz İstanbul Anlaşması'yla arkadaşlar Rusya'ya karşı yapıyoruz. Küçük Kaynarca Anlaşması ile biliyorsunuz ki e, Kırım bağımsız oluyor arkadaşlar. E, Pasarofça Anlaşması Avusturya'ya karşı yapılan e, savaşın sonucunda e, imzalanmış bir anlaşmadır. Askeri başarısızlıktan sonra. Diyelim dokuza geçelim. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki gelişmelerden hangisi ilk Türk Mag-, e, Magna Cartası olarak kabul edilmektedir diyor. E, Magna Carta arkadaşlar İngiltere'de kral ile soylular arasında gerçekleştiren bir sözleşmeydi. E, belge aynı zamanda Orta Çağ Avrupa'sının mutlak monarşi yetkilerini sınırlandıran ilk demokrasi belgesidir. Osmanlı Devleti'nde de mutlak monarşi yetkilerini kısıtlayan ilk demokrasi belgesi neydi? bin sekiz yüz sekiz tarihinde imzalanan e, ikinci. Mahmut ile Rusçuk Ayanı Mustafa Alemdar Paşa arasında imzalanan Senedi İttifaktı. Burada cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. İlk Türk Magna Cartası Senedi İttifaktır. Arkadaşlar cevabımız B şıkkı oldu. Hangisi Osmanlı Devleti'nin dağılma döneminde iç sorunken dış sorun haline e, sorun e, dış soruna dönüşen bir gelişmedir? E, okuyamadım tam. Navarin olayı, Kavalalı Mehmet Ali Paşa olayı, Çınar vakası, Ermeni sorunu, Edirne vakasını vermiş. Arkadaşlar Mora'da başlayan Yunan isyanını bastıramayan Osmanlı Devleti ne yapacaktır? Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım isteyecektir. Mehmet Ali Paşa, Mora ve Girit valiliklerinin kendisine verilmesi karşılığında e, Osmanlı birliklerine yardım etmeyi kabul ediyor. E, Mora e, Yunanistan'a verildikten sonra Suriye valiliğinin de e, arkadaşlar istiyor. Ancak padişah buna razı olmuyor, vermiyor. E, Mehmet Ali Paşa ordusuyla ne yapacaktır? Kütahya'ya kadar gelecektir. Osmanlı Devleti e, ile Mehmet Ali Paşa arasında Kütahya Antlaşması imzalanacaktır. Burada İngiltere ve Fransa'ya güvenmeyen Osmanlı Devleti denize düşen yılana sarılır mantığıyla Rusya ile ne yapacaktır? Hünkar İskelesi Antlaşması'nı imzalayacaktır. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Osmanlı Devleti ile Mehmet Ali Paşa ordusu bu kez Nizip Savaşı'nı yapacaktır. Mısır sorunun çözümüyle çözülmesi amacıyla bin sekiz yüz kırk yılında Londra Konferansı toplanıyor arkadaşlar. Konferans sonrasında da Mısır sorunu kesin olarak çözülmemiş oluyor.
Ve bu olay arkadaşlar bir iç sorunken bir anda dış sorun haline gelmiştir. Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı, burada cevabımız B şıkkı olmuş oldu. on bire geldik. Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası ile unsurlarından hangilerine yer verildiği söylenebilir? İkili meclis yapısının kurulması, yürütmenin padişaha karşı sorumlu olması, gayrimüslimlerin seçilme hakkı elde etmesini vermiş. Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esası'nın yürürlüğe girmesiyle biliyorsunuz ki birinci Meşrutiyet süreci başlamış oluyor. Anayasaya göre de Meclis-i Umum kendi içerisinde Mebusan ve Ayan Meclisi olarak iki meclis yapısına sahiptir arkadaşlar. Ee, anayasaya göre de Müslümanlarla birlikte gayrimüslim erkekler de Meclis-i Umum'da yer alma hakkı elde ediyor arkadaşlar. Yine e, bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası'na göre de hükümet, yani yürütme organı, yasama organına arkadaşlar değil padişaha karşı sorumludur. Yani meclise değil padişaha karşı sorumludur. E, o yüzden burada yürütmenin padişaha karşı sorumlu olması da yer almaktadır. Cevabımız hepsi olmuş oldu. on ikiye geldik. Çanakkale cephesindeki başarılardan dolayı on sekiz Mart kahramanı olarak nitelendirilen Osmanlı komutanı hangisidir diye sormuş. on sekiz Mart kahramanı arkadaşlar biliyorsunuz ki Çanakkale cephesinde İngiliz ve Fransız donanma güçlerinin Boğaz'daki taarruzlarını püskürterek deniz savaşlarının on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte son bulmasına katkı sağlayan e, Cevat Çobanlı Paşa'dır arkadaşlar. Burada cevabımız ne oldu? Bakıyorum. Aynen C şıkkında yer alan İsmail Cevat Paşa. E, diğer adı da İsmail'dir arkadaşlar. İsmail Cevat Çobanlı Paşa'dır. Bu nedenle kendisine on sekiz Mart kahramanı unvanı verilmiştir. Kazım Karabekir'e ise Çanakkale cephesindeki başarılardan dolayı ne veriliyor? Alçıtepe. Alçıtepe kahramanı unvanı veriliyor arkadaşlar Kazım Karabekir'e. Mustafa Kemal Paşa'ya Anafartalar kahramanı. Anafartalar. Burada bakıldığı zaman Hüseyin Avni Paşa, bu e, arkadaşlar bu paşamız o, elli yedinci Alay Komutanı olarak e, şehit oluyor ve yerine Mustafa Kemal elli yedinci Alay Komutanlığı'na getiriliyor daha sonra. Gazi Osman Paşa da e, Plevne kahramandır arkadaşlar. Plevne kahramandır kendisi. Burada cevabımız C şıkkı oldu. on üçe geldik. Mondros Ateşkes Antlaşması ile şehirlerden hangileri İngiltere tarafından işgal edilmiştir sorusunu yöneltmişler. Bakıldığı zaman Mondros'tan sonra arkadaşlar İngiltere biliyorsunuz ki ilk olarak Musul'u işgal ediyor. Arkadaşlar daha sonra Maraş, Antep, Urfa buraları da işgal etmiştir. Ancak Adana'yı kim işgal ediyor? Fransa arkadaşlar işgal etmiştir. Burada cevabımız ne oldu? iki ve üç olmuş oldu.
Milli mücadele döneminde meydana gelen gelişmelerden hangisi diğerlerinden daha sonra gerçekleşmiştir diyor. Bakalım. Hakimiyeti Milliye Gazetesi'nin çıkarılmaya başlanması, Ali Rıza Paşa hükümetinin kurulması, Sivas'ta Komutanlar Toplantısı'nın kurulması, Pozantı Kongresi'nin düzenlenmesi, Samsun raporunun yayınlanmasını vermiş. Milli mücadele döneminde arkadaşlar bakıldığı zaman Pozantı Kongresi'nin düzenlenmesi diğerlerinden daha sonradır. Pozantı Kongresi bin dokuz yüz yirmi senesinde gerçekleşiyor. Samsun raporu, Ali Rıza Paşa hükümetinin kurulması ve Sivas'ta Komutanlar Toplantısı'nın düzenlenmesi bin dokuz yüz on dokuz gelişmeler arasında yer almaktadır. Hakimiyeti Milliye Gazetesi de bin dokuz yüz yirmidedir. Burada bilmemiz gereken ikisinin tarihidir. Pozantı beş Ağustos'tur. Arkadaşlar beş Ağustos. Hakimiyeti Milliye ise on Ocak arkadaşlar. Yani yılın başında, bin dokuz yüz yirminin başında çıkarılmıştır. O yüzden cevabımız burada D şıkkı olmuş oldu. Yukarıdakilerden hangileri birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İcra Vekilleri Heyeti Başkanlığı görevinde bulunmuşlardır? İsmet Paşa, Rauf Paşa, Mustafa Kemal Paşa'yı vermiş. birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İcra Vekilleri Heyeti Başkanlığı görevini sırasıyla Mustafa Kemal Paşa, Fevzi Paşa ve Rauf Paşa üstlenmiş oluyor arkadaşlar. İsmet Paşa ise Cumhuriyet'in ilanı sonrasında ilk hükümeti kuran kişidir. O yüzden cevabımız burada Mustafa Kemal Paşa ve Rauf Paşa olmuş oldu. E, üç isim saydık. Mustafa Kemal Paşa sırasıyla Fevzi Paşa ve Rauf Paşa. Arkadaşlar bunu sakın unutmayın. on altıya geldik. Milli mücadele döneminde hangisi Yunanlar tarafından taarruzu keşif olarak kabul edilmiştir diyor. Arkadaşlar bu savaşımız neydi? Birinci İnönü Savaşı, taarruzu keşif savaşı olarak adlandırılmaktadır. on yediye geldik. Milli mücadele, mücadele döneminde Ankara'da elçilik açan ilk devlet hangisidir diye sormuş. Ankara'da arkadaşlar elçiliği açan ilk devlet Gürcistan'dır. E, bakıldığı zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin elçilik açtığı ilk devlet neresidir diye sorarsa Sovyet Rusya'dır arkadaşlar. Ankara'da elçilik açan ilk Müslüman, ilk Müslüman arkadaşlar devlet ise Afganistan'dır. Bu iki, üç bilgiyi lütfen karıştırmayalım. Cevabımız A şıkkı oldu. Milli mücadele döneminde sorumuz biraz uzun, şöyle geri alalım. Belgelerine Türkiye Büyük Millet Meclisi adına katılanlar aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir diyor. Ankara Antlaşması, Kars ve Mudanya Ateşkes Antlaşması'nı vermiş. Mudanya'ya arkadaşlar İsmet Paşa katılıyor. İsmet Paşa. Kars Antlaşması'na arkadaşlar kim katılıyor? Kars Antlaşması'na Kazım Karabekir.
Kazım Karabekir. Ankara Antlaşması'na ise Yusuf Kemal Tengirşenk katılmıştır arkadaşlar. Burada sıralaması ne oldu? üç arkadaşlar İsmet Paşa, iki Kazım Karabekir aynen C şıkkında yer alıyor. on dokuza geldik. Hangileri birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde meydana gelen gelişmeler arasında yer alır demiş. Şimdi ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tarih aralığı neydi? bin dokuz yüz yirmi üç yirmi yedi yılları arasını kapsamaktaydı. İstanbul'un teslim alınması, Maraş'ta İstiklal Madalyası'nın verilmesi, Lozan Barış Antlaşması'nın onayını demiş. Bakıldığı zaman e, bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Barış Antlaşması onaylanıyor. Kim tarafından? Arkadaşlar ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından. İstanbul altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte teslim alınıyor. E, İkinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılımı Ağustos ayındadır. Ağustos. O yüzden İstanbul'un <clears throat> teslim alınması yine e, ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemindedir. Maraş'a İstiklal Madalyası'nın verilmesi ise bin dokuz yüz yirmi beş tarihindedir. O yüzden bu üç öncülümüz de ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemine ait gelişmelerdir. Bir diğer sorumuza geldik. Yeni Türk Devleti'nde Cumhuriyet'in ilanına unsurlarından hangilerinin ortam hazırladığı savunulabilir demiş. Ali Fethi Bey'in hükümetinin istifası, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması, devlet başkanlığı sorunun yaşanmasını vermiş. Arkadaşlar, bakıldığı zaman e, Yeni Türk Devleti'nde meclis hükümeti sistemi nedeniyle e, meclis başkanının aynı zamanda hükümet başkanlığı görevinde üstlenebilmesi devlet başkanlığı sorununa neden oluyor. Yine e, meclis hükümeti sisteminde bakanların meclis içerisinden oylanarak seçilmesi hükümet krizlerini artıran unsurlardan oluyor ve sonuçta yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihine geldiğimizde Ali Fethi Bey'in e, istifası hükümet krizini ortaya çıkarmış olacaktır. Hükümet krizi ve devlet başkanlığı sorunu Cumhuriyet'in ilanı ile çözülüyor. Böylece devlet başkanlığı yani Cumhurbaşkanı hükümeti kurması için birini görev, görevlendiriyor. Buna ne diyorduk? Başbakan diyorduk. O kişi de uyumlu e, çalışabileceği kişileri belirleyerek e, hükümeti kuruyor. Ancak Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası bin dokuz yüz yirmi beşte kapatıldığı için Cumhuriyet'in ilanına zemin hazırlayan gelişmeler arasında gösterilemez. O yüzden burada cevabımız bir ve üç olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Atatürk döneminde kabul edilen toprak reformu aşağıdaki ilkelerden hangisine doğrudan ilgilidir demiş. Ee, arkadaşlar, köylünün desteklenmesi için toprak reformu kabul ediliyor. Bu reformla ülke topraklarının daha verimli hale getirilerek topraksız köylünün kalmaması amaçlanmış oluyor. Doğrudan e, halka destek verilmesi amaçlandığı için bu reform direkt olarak halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Cevabımız B şıkkı oldu.
Atatürk döneminde Namık İsmail, Hüseyin Avni ve İbrahim Çallı'nın da aralarında bulunduğu kişiler alanlardan hangisinin gelişmesine katkı sağlamıştır diyor. Arkadaşlar bunlar resim alanında çalışmalar yapmıştır. İbrahim Çallı'nın en önemli eseri neydi? Zeybekler tablosuydu. Arkadaşlar bunu da unutmayalım. Atatürk döneminde gerçekleştirilen yukarıdaki inkılaplardan hangileri toplumsal hukuk, hukuk ve ekonomi alanlarındaki ikilikleri önlemeye yönelik olduğu söylenebilir demiş. Atatürk döneminde arkadaşlar miladi takvimin kabulüyle birlikte Hicri ve Rumi takvimlere son veriliyor. E, Medeni Kanunun kabulüyle mecelle kaldırılıyor. Patrikhane ve konsolosluk mahkemeleri kapatılmış oluyor. Ayrıca ölçü ve ağırlık birimleri metrik sisteme geçilmesiyle metre, litre ve kilogram uygulamasına arkadaşlar geçilmiş oluyor. Dolayısıyla bu üç durumda ikilikleri önlemeye yöneliktir. Atatürk dönemi Türk dış politikasında Türk dış politikasında konularından hangileri Yunanistan ile sorun olmuştur? Etabli, Musul, Kıbrıs'ı vermiş. Atatürk döneminde Lozan Barış Antlaşması'ndan sonra Türk-Yunan ilişkilerinin bozulmasına neden olan en önemli neden Etabli dediğimiz arkadaşlar nüfus mübadelesi sorunudur. Musul sorunu biliyorsunuz ki İngiltere ile yaşıyoruz. Kıbrıs sorunu ise bin dokuz yüz elli dört yılından itibaren başladığı için Yunanistan'la Atatürk döneminde değildir bu durum. Atatürk dönemi bin dokuz yüz otuz sekizde sona ermektedir. O yüzden cevabımız burada A şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Sovyet Rusya'nın asimilasyon politikalarına karşı mücadele eden Basmacı Harekatı içerisinde yer alan aynı zamanda Türkistan Milli Birliği'nin kurucusu ve ilk başkanı hangisidir demiş. Arkadaşlar kimdi? Zeki Velidi Togan'dı. Burada cevabımız C şıkkı olmuş oldu. on sekiz Haziran bin dokuz yüz otuz beşte İngiltere Almanya'nın deniz gücünü sınırlamak için Almanya'nın silahlanmasını kabul etmiştir. İngiltere'nin Almanya'ya karşı uyguladığı bu politika hangisidir demiş. Bu politika biz ne diyorduk? Yatıştırma politikası diyorduk arkadaşlar. Ee, burada cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. Son sorumuza geldik. Dünyada bin dokuz yüz altmış sonrası yaşanan gelişmelerden biri değildir demiş. İlk kalp naklinin gerçekleştirilmesi, ilk uzay yürüyüşünün gerçekleştirilmesi, ilk endüstriyel robotun yapılması, nükleer reaktörün kurulması, insanlı uzay uçuşunun gerçekleşmesini vermiş. İlk nükleer reaktörün kurulması bin dokuz yüz kırk iki yılında olmuştur arkadaşlar. Yani altmıştan öncedir. O yüzden cevabımız D şıkkı oldu. Ee, arkadaşlar ilk kalp naklinin gerçekleştirilmesi, ilk uzay yürüyüşünün gerçekleştirilmesi bin dokuz yüz altmış beşte, ilk endüstriyel robotun yapılması bin dokuz yüz altmış iki, ilk insanlı uzay uçuşu da bin dokuz yüz altmış bir senesinde yapılmıştır.
Bu sorumuza birlikte arkadaşlar denememizin sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı e, olmuştur. E, hasbelkader kanalımıza abone olup e, videomuzu beğenmeyi unutmayalım inşallah arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.